Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, merhameti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün İncir Suresi yani Tin Suresini analiz edeceğiz. Tin Suresi yani İncir Suresi 8 ayetten oluşuyor. Yemin ile başlayan 16 surenin bir tanesidir. Bu sebeple de Mekke'de vahyin ilk döneminde inmiş bir suredir. İlk 3 ayet yemin ayetleri olup diğer 5 ayet ise insanın yaratılış ve hayat serüveniyle ilgili bilgiler verir. İlk 3 ayetin manalarına bakacak olursak incire, zeytine ve Sina Dağı'na ve bu emin beldeye yemin olsun, yani şahit olsun. Burada tin ve zeytun kelimeleri kelime manaları itibariyle incir ve zeytin demektir. Zeytin yağ anlamına gelen zeyt kelimesinden türetilmiştir. Peki burada üzerine yemin edilen incir ve zeytin ne anlam taşımaktadır? İki yemin yiyecek iken diğer iki yemin bölge ifade etmektedir. Şöyle düşünelim. Eğer ilk yemin meyve ismi deyip ele alırsak Allahü Teala ayetlerin indirdiği topluma eğer bir meyve üzerinden yemin etmek istese bu hangi meyve olurdu? Tabii ki de buranın en meşhur yiyeceği olan hurma akla gelir ve yemin olsa bu hurma üzerinden yemin edilir. Çünkü en fazla tüketilen ve üretilen meyve odur. Belki üzüm de buna dahil edilebilir. Demek ki burada ismi zikredilen incir ve zeytin yiyecek manasıyla düşünmemek gerekir. Burada düşünmesi gereken sonra iki yeminde geçen bölge olması isabet olur. İncirin ve zeytinin en bol bulunduğu bölge tabii ki de Akdeniz mevsimine ait iki meyvedir bu. Bu sebeple de incir ve zeytin diye bahsedilen yer bugünkü Suriye, Filistin ve Akdeniz bölgesine, Akdeniz'e kıyısı olan yerler düşünülür. Bunu daha anlaşılması için şöyle örneklendireyim. Mesela fındık deyince aklımıza neresi geliyor? Karadeniz. Bu şekilde incir ve zeytinin üzerinden yemin edilmesi aslında bizi Suriye, Filistin bölgelerine yani Akdeniz iklimini çağrıştırması gerekir. Burada da Rabbimiz İbrahim, Nuh, İsa peygamberin yaşadığı yerleri belirli bir isim vererek değil de yetiştiği meyvelerin ismiyle çağrıştırmıştır. Hatta İsa peygamberin tebliğ ile buluştuğu Kudüs'teki dağın adı Zeytin Dağı olarak biliniyor. Bir sonraki ayette geçen Sina Dağı Musa peygamberin vahiy ile buluştuğu yer ve bu emin belde yani Mekke'de Allah'ın vahiy ile buluştuğu yani buluşacağı, indiği topluma mesajı olarak düşünürsek bir bildirim oluyor Allah tarafından. Yani üzerine yemin edilen bölgeler öncesinde Allah'ın insanlığa elçilerle bildirdiği uyarılardan çok uzaklaşmış fakat sonrasında Allah'ın yine elçileriyle adeta karanlıktan aydınlığa, en kötüden en iyiye doğru geçiş sağlanmış yerler olarak biliniyor. Gelelim bu yeminlerden sonra ki her yeminden sonra olduğu gibi asıl anlatılmak istenen mesele yani ayete. Lekat halaknel insane fi ahseni takvim. Gerçekten biz insanı en güzel kıvamda yarattık. Kelimeleri tek tek bakacak olursak lekat gerçekten, zaten manaları taşır. Halak yani yaratma fiilini daha önce Alak suresinde ayrıntılı olarak belirttiğim için isteyen oradan da bakabilir. Ham maddeden yaratma olarak özetleyelim. İnsan kelimesi de yine Alak suresinde açıkladığım gibi beşer yerine insan kullanılması tam donanımlı yani iradesi, sorumluluk bilinci olan insan düşünülmelidir. Ahseni takvim ise hüsün yani iyi, güzel demek. Takvim ise kıvam kelimesinden gelmekte. Gerçekten biz insanı en güzel kıvamda yarattık kelimeleri bunlardan oluşuyor. Peki bu bütün bunları birleştirdiğimizde bu ayet ne manaya gelmektedir? Daha iyi düşünmemizi sağlamak adına somut bir örnekle başlamak istiyorum bu ayetin manasına. İnsanı bir hamur olarak düşünün. Un, yumurta ve su gibi malzemelerin birleşmiş halidir. Daha sonra yoğurarak belli bir işlemlerden sonra kıvamını alır ve yapmak istediğimiz tarife göre şeklini verir ve pişiririz. Bunun gibi düşündüğümüzde Allahü Teala bizleri aşama aşama yani halak ve malzemeleri en iyi ölçüsünde yani duygu, düşünce, irade, istek gibi ve daha sonrasında belli bir şekle kavuşturup yani insan gibi yaratılanlar içinde en donanımlı bir varlık haline getiriyor. Peki bu donanımlı insan daha sonrasında ne oluyor? Bir sonraki ayette bunu açıklıyor Rabbimiz. Sümme redetnahu esfele safilin. Sonra esfele safilini dünyaya reddettik. Buradaki sefil kelimesi bayağı, sıradan, aşağı, en alt manalarına gelmektedir. Burada en can alıcı ve diğer meallerden ayıran nokta ise redetna kelimesidir. Redetnahu kelimesinin fiili Allah'tır. Yani bir önceki ayette yaratan, burada insanı en basit hale yani en alt tabakaya gönderen Allah oluyor. Peki her mealde karşımıza çıkan, sonra insanı aşağıdan da aşağıya yani aşağılık yapan nasıl olur da Allah olabilir? En güzel şekilde yaratılan insan ancak kendi iradesiyle aşağı inebilir. Ayette eğer Allah aşağılık hale getirdi dersek bu adaletsizlik ve Allah'ın isteğiyle olmuş bir şey gibi göstermiş oluruz.
Demek ki genel çeviri tam manasını vermemektedir. Peki nedir burada Allah'ın insanı en aşağıya göndermesi? İşte bu sorunun cevabı redetna kelimesinde. Bu kelimenin sözlük manası tekrarlama ve aynısını tekrar yapma olduğunu görüyoruz. Bu kelimeye bir de Kur'an sözlüğünden bakarsak, yani başka hangi ayette geçtiğini ve oradaki manasına bakarsak daha anlaşılır olacaktır. Genel metodumuz da bu olmalıdır. Yine Kur'an'a danışmamız gerekir. Buna Kasas Suresinin 13. ayetinde denk gelmekteyiz bu kelimeye. Kasas Suresinin ilk 13 ayetini özetlemek gerekirse, Musa peygamberin doğumundan önce Firavun ve etrafındakilerin aldığı bilgi ile yeni doğan bir çocuğun kendisini devireceğine inanarak tüm erkek çocuklarını katletmesi emrini veriyor. Bunun üzerine Allahü Teala Musa'nın annesine Musa'yı nehre bırakmasını söylüyor ve korkmamasını gerektiğini, onun bir elçi olacağını Kur'an'da bildiriyor, ayette bildiriyor. Firavun'un karısı tarafından nehirin kenarında sepette bulunan çocuk benimsenerek saraya alınıyor ve gözetim altına alınıyor. Yine Allah'ın bir lütfu olarak hiçbir memeden emmeyi kabul etmeyerek sarayda onu yakından takip eden kız kardeşi tarafından Musa'nın annesinin denenmesi tavsiye ediliyor. Bu şekilde Allah'ın vaadi yerine geliyor ve tekrar annesine kavuşuyor ve sarayda bakımına devam ediliyor. 13. ayete geldiğimizde Musa'nın başladığı yer olan anne kucağına çeşitli vesileler ve olaylar sonrasında tekrar geri gelmesi hadisesini redetna kelimesiyle bildiriyor Rabbimiz. Şimdi gelelim 5 ayetin bu açıdan değerlendirilmesine. Burada iki farklı yorum çıkarılmış. Hangisi sizin için en yakın ve kalbinize yatıyorsa onu tercih edebilirsiniz. Birincisi, insanı en güzel şekilde topraktan yaratan Rabbimiz yine dönüp dolaşıp başlangıç yer olan toprağa döneceğini, hayatın geçici olup yapılan işleri buna göre yapmaları gerektiğini insanlara hatırlatıyor. Ben de şahsi olarak bu yorumu daha çok benimsedim. Diğer yorum ise Allah insanı en güzel kıvamda yarattıktan sonra, yani Allah'a en yakın noktada yaratılan insan daha sonra en uzak nokta olan dünyaya bırakılıyor ve kendisine verilen özellikler kullanılarak akıl, irade gibi başlangıca, yani kendisine geri dönmesini bekliyor Rabbimiz. İki yorum da akla aykırı değil ve güzel, hangisini seçerseniz sonuçta yorumdur. Daha mantıklı yorumlar çıkarsa ona da kulak vermek lazım. Yeter ki kelimelerin kapsama alanından çıkmadan ve akla aykırı olmadan yorumlansın.
Ayeti bu şekilde değerlendirdikten sonra gelelim bu yolculukta neler yapması gerekiyor ki topraktan gelip toprağa geri dönmeden önce ya da diğer manasıyla Allah'a tekrar yaratıldığımız gibi kavuşalım. Bunu 6. ayette anlıyoruz. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti felehum ecrun gayri memnun. Ancak iman sahipleri ve işlerinde iyi ve doğruyu tercih edenlere geri çevirmeyecekleri bir mükafat vardır. Amenu ve amilus salih, bu iki kavram Kur'an'da birçok yerde beraber geçmektedir. Bunun ikisinin birlikte olması tabii ki de manasız değildir. Sadece iman edenler deyip bırakabilirdi. İman tabii ki de ilk şart ve emin kökünden geldiği için öncelikle Allah'a güven şart. Fakat sadece iman ile yetinmek olmuyor. Benim imanım bana yeter ya da çok imanlı birisi gibi iddialı cümleler Müslüman birini tam ifade etmekte yeterli kalmıyor. Bu imanı yani güveni en güzel tasdikleyen ve sağlamlaştıran işlev ise salih amel. Salih, ıslah, kökteş kelimeler, yani insanı iyiye sevk eden, onu iyi ile terbiye eden her türlü fiil ve harekete salih amel diyebiliriz. Allah'a güven ve iyiye sevk eden fiiller ile birlikte insan bu dünyasını ve sonrasını yani ahiretini güzel bir şekilde geçirebilir. Ayetin devamında bunu geri çevirmesi mümkün olmayan, memnun olmaması imkansız bir ödülle Rabbimiz bize bildiriyor. Tüm bunları söyledikten sonra, yani yapılanlar ve yapılması gerekenler hakkında bilgi verdikten sonra فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Öyleyse sana dini yalanlatan nedir? Ey insan! Halen daha dini veya din gününü yalanlatan nedir acaba? Ne için tercihini bu yönde kullanmasın? Yoksa eleysallahu bi ehkemil hakimin. Allah hüküm verenlerin en iyisi hüküm vereni değil mi? Tabii ki de bizim adımıza en iyi hüküm veren, bizi yoktan var eden ve bize şekil veren Allah'tır. Şimdi gelelim incirin faydalarına. Yani surenin günümüze ışık tutmasına yardımcı olacak yoruma. İnsan fıtratı gereği yaşadığı yerin güvenli ve iyi bir yer olmasını ister. Bizi bu kıvamda yaratan Allah da incir ve zeytinin belki de ana vatanı olan bölge gibi, Sina Dağı gibi ve emin belde olarak bugünlere kadar gelen Mekke gibi birçok yerlerin bozulmasına müsaade etmemiş ve adeta bir hekim edasıyla elçileriyle panzehir hükmünde ayetler ile müdahale etmiş. Güveni ve iyiyi, barışı ve huzuru her zaman desteklemiştir. Fakat insanoğlu topraktan başlayan bu serüvenin yine toprakta biteceğini sürekli unutarak Yanlışa sapmaya meyillidir. Yanlışa sapmamak için ise reçete yine Allah tarafından verilmektedir. Bu ise Allah'a güvenmek ve insanlık için iyi işlerde bulunmaktan geçmektedir. Ve bunları yaptığımız takdirde sonrasında da vazgeçilmez bir ödül, bizlerin beklediğinin sözleşmesini teklif ediyor Rabbimiz. Ey insan, biraz aklın varsa bu sözleşmeye imza at. Atmıyorsan peki bu karlı teklifi sana yalanlatan ve seni vazgeçiren nedir? Neden böyle bir fırsatı geri tepersin? Yoksa sonrasındaki teklifi boş ver. Bu geçici dünyadaki cenneti oluşturmak daha mı mantıklı geliyor sana? Yoksa Allah'ın hükümlerinden şüphen mi var? Yoksa Allah'a iman yani güven tam değil mi? Evet, bizler Allah'a inanıyoruz. Fakat Allah'a güvenmiyoruz. Bütün mesele de bu. Allah'a güvenmeniz ve iyiyi desteklemeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun.